Merhaba çocuklar. Bakın <laughs> yerim onun ballarını. Ya bu da küçücük. Kucacık tosun var burada. Tosun tosun. Küçücük tosun var. İşini bilsem yaksaydım daha ışıklı çekerdik onu ama.
İsmi mi?
Yok, ışık yakardık buraya diyorum.
Ha.
İsmini ne koydun?
Ayşık.
Işık mı?
Ayşık yine.
Ha bu işi pek şey yapmıyor da yani çok.
He. He karam.
<laughs> Dur dur bana ver, sen bana ver. Ben içireyim onu ki şey ışık vursun bize.
Dur.
Bakın görüyor musunuz? E, Allah'ım yarabbim.
Ah. İç.
Çöp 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 içer çocuklar. Bakın bu da sizin gibi küçük bir buşacık. Bu tosun bucacık. Bu dün doğdu. Çok küçücük dün doğdu. Doğururken de videosunu çektim bunun size. Ya yerim ben bunun ballarından. Ya bunun ballarından yerim. Maşallah sübhanallah. Tü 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 tü. Neşer almışsın benim bu çocuğum, tosuncuğum. Tosun bucacığım, tosun bucacığım. <laughs> İç bakalım, iç bakalım, iç bakalım. Daha vereceğim mi ona?
Yok tamam. O içmişti ki ona.
Sen içmişsin, sen içmişsin. Bu kadar sana yeter. Doydun mu? Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun. Bizim küçücük bucacığımıza, tosun bucacığımıza afiyet olsun. Bak, görüyor musunuz? <laughs> Çok tatlı. Oho, doymadın mı? Oho, doymadın mı? <laughs> Ya ben senin balını yerim, ben senin balını. Ben seveyim seni buraya. Yok senin balını yerim, balını, balını. Bir şey yemiyor orada. Ne yemiyorsun orada? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya sen buna ne yapıyorsun? Dön buna bakayım, dön buna bakayım, dön bakayım, dön bakayım. Oho. Oo, çıldırdı, çıldırdı. Çıldırdı bu, çıldırdı ya, çıldırdı, çıldırdı. Çıldırdı bu. <laughs> Senin yerin balından. Senin balından yerim, senin balından, balından, balından. He? Ne arıyorsun orada, ne arıyorsun? Bu tarafa dön bakayım bana, dön bakayım gel. Gel güzelcik, tosuncuk. Tosun. İsmini ne koydun? Ne koyalım ismini?
İsmini koyalım Mercan.
Ne?
Mercan.
Ha Mercan. Evet, evet. Mercan'ımız bu, Mercan. Mercan. Küçücük Mercancık, dön bana bakayım Mercancık. Oy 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 yavaş düşme. Dön bana dön. Hadi. Oo, yerim şunun ballarını, yerim ballarını, yerim şunun ballarını. Hadi ha bu küçücük Mercan'ımla size hoşça kalın diyorum çocuklar, hoşça kalın.